Evet, bugün Scum'ın ekonomi kısmından biraz bahsedelim. Senle. Ee, bayağı gezdik, top, e, lootladık, sağa solu topladık. Sen şu an neredesin? Goods'ta mısın?
Ben General Goods'ta bir şeyleri satmaya çalışıyorum şu anda.
Yes. Bu arada bayağı bir insan var dediğin gibi. Adam beni izliyor.
Buralarda insan var.
Adam beni izliyor. Diyor ki ne yapıyor bu elinde şey tuz şeyiyle, <laughs> paketiyle.
<laughs> Aynen. Abi yeni bir şey keşfettim dersin.
Ee, aynen aynen. Şimdi ekonomi olayına biraz girişelim. Oyunda bir şey bulmak bayağı zor olduğu için malum ee, şeyler var. Trader'lar var. Trader'lar e, bildiğimiz N P C, yani oyunun kendi karakterleri. Gidiyorsunuz orada bulduğunuz şeyleri falan e, takas ediyorsunuz, satıyorsunuz, başka şeyler falan alıyorsunuz. E, çünkü diğer türlü aradığını bulmak dert. E, en temizi şu an için sanırım bir şeyler alım satım yapmak. Mesela burada bizim
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
ekipten boşalttın mı? Ne kadar var- kazandın?
Ben satıyorum şimdi bir şeyler. Bu arada sen konuşuyorsun, bana da yarıyor. Anlat <laughs> yani.
Ha, ha. E, tuzu yere atmışsın bakıyorum. <laughs>
Ee, onları satamadı. O yüzden bıraktım.
Onları satamadım. Tuza ne kadar veriyor?
Bazı şeyler var almıyor.
Ona bakacağım. Abi sıfır verdi ya.
Let's see what you have.
Koskoca tuz paketine sıfır verdi herif ya.
Boşa taşıdın.
Ben ne kadar yol kat ettim bununla ya.
Ne yap? Adam tuzu ne yapsın yani?
Vay arkadaş. Acaba başka biri veriyor olabilir mi para? Dur bakacağım.
<laughs> Bilmiyorum vallahi.
Başka ne var burada acaba? Ee, ne diyor? Solda armorcu var. Mekanik de solda diyor. Mekaniğin tuza para vereceğini çok sanmıyorum ama e, belki belki yani bir umut. Deneyeceğim yine de.
İşe yaramayan bir sürü şey taşımışız cebimizde, biliyor musun?
Olabilir aynen. Ne diyor? Armor bu tarafta diyor. Evet, şimdi ekonomi kısmına geri dönecek olursak. Ee, işte armor kısmı var. Askeri tesisat satan e, bir arkadaş. Ee, aynı şekilde her şeyi alan General Goods var. Bir de araba falan e, satan, araç satan mekanik tarafı var. Fiyatlar yüksek çünkü zaten e, hayatta kalma oyunu olduğu için her şey pahalı. Hiçbir şey bulunmuyor. E, bayağı sıkıntılı işler.
That thing registered.
Ve tuzumu kimseye satamıyorum.
<laughs> Kidding. Nobody cares.
Vallahi gerçekten o kadar saat taşıdığımız tuzu kimseye satamıyorum.
If I don't see you again.
Valla ben de bazı e, işe yaramaz şeyler almışım yanıma.
Hmm. Burada mesela kurtarılmış bölge diyoruz ya.
Senin o
Burada mesela dikkat ettiysen bir e, medik tarafı var. E, banka gördüm, kapalıydı. Medik de mesela kapalı görünüyor. Yani buralara muhtemelen e, farklı şeyler yapacaklar gibi geliyor bana. Çünkü
aynen banka kapalı.
aa şey var mesela bak. Bot satışı yapan bir yer var. Ama içeride adam yok. Hepsi ya işte balıkçı malzemesi falan filan muhtemelen diye düşünüyorum.
Sadece bot mu?
Yani bu
No loiter.
Ben bir
sıfır nokta yedi versiyonu muhtemelen önümüzdeki versiyonlarda farklı şeyler gelecek.
Either buy or get lost. If you want me to buy that, you better give me good price.
Ya tamam, satıyorum ya. Tamam. Al, bedavaya satıyorum saltı. Al senin olsun.
e, gece gece görüş gözlüğü bin sekiz yüz.
Taşımayacağım daha fazla.
Goodbye.
Oo, çılgın.
Ben bunu satabilirim ya.
Kime? Armorcuya mı gittin?
Aynen armorcu bunu iyi para vererek alıyor.
Tamam. Ben bir elimdeki çantadaki şeyleri bir boşaltacağım. Biri, biri geliyor.
Duman bombası yüz doksan sekiz.
Bir el sallayayım şuna.
Ben bunu satarım ve parasını yerim abi.
Böyle çıplak gezen biri var. Yani yarı çıplak. Tam çıplak sayılmaz. Burada bayağı bir kişi var gibi.
Ee, evet. Ben bunu satıyorum.
O üstümü başımı artık satmam lazım. Yoksa ağırlıktan ölecek bu herif. Şu an e, otuz kilo taşıyor. Yani fazla.
Şu an iki bin dört yüz param var.
Welcome, welcome.
Ve bisiklet bile alamıyorsun o paraya.
Feel free to browse around.
Evet.
O paraya bir şey alamazsın kolay kolay.
Aynen. Ee, yere kelle atmışsın.
<laughs> Evet, para etmiyor.
Para etmiyor diyorsun. Okey.
Adamın kellesi para etmiyor.
Küçük kürek. Satıyorum acı. Her şeyi satmaya başlıyorum şimdi. Küçük
Let's see what you have.
Çelik yelek iki yüz.
kürek o kadar ediyor.
Neler yapabiliriz ki başka?
Ee, bakıyorum. Ivır zıvır şeyleri satacağım.
Burada bayağı birileri var ya.
Evet evet. Bakıyorum bakıyorum.
Ee, yiyecek içecek bir şeyler alabilirim şu anda.
Oo, maskeye iyi para var. Güzel.
Elimdeki çantayı satmayı unutmuşum.
Elindeki çanta. Kors, korsan şapkası yüz yetmiş iki lira ediyor.
Aynı anda ikimize de bakabiliyor musun aynı anda?
İkimize bakmak.
Ben bir de armorcuya mı uğrasam? Armorcuya uğrayayım. Şimdi bu adamın aldığıyla o adamın aldığı şeyler aynı değil.
Have a nice day.
Bazıları sıfır veriyor. Bazısı
Aynen.
ciddi para veriyor. Bu arada I'm dehydrated. Ee, susuzluk çılgın noktaya geldi. Adam çok sıcak. Muhtemelen üstündeki kıyafetler çok kalın geliyor şu anda.
Ben elimdeki her şeyi yiyip içeceğim. Yenisini alacağım.
What's up?
Aynen.
If you're trying to rob the place.
Şimdi gelelim satışa.
That thing registered? Kidding.
Gaz maskesine dört yüz otuz veriyor.
Nobody cares.
Güzel. Başka bakıyorum. Başka hmm, başka ne satabilirim? Mermi satabilirim.
Bunları buraya koyalım.
Silahı da satmayı düşünüyorum ya. Silahı da satacağım. Alayını satıyorum ulan.
Ben şu taktiksel kaza, gerçi adam para vermiyor <laughs> buna.
Taktiksel kazak.
Hmm. Bazı şeyler var.
Na bu
Fish Hook Pack diye bir şey var mesela. Para vermiyor.
ha.
Mobile phone'a para vermiyor.
Bulduğum mermileri de sattım. Bakıyorum. Çakıyı çakıyı satmayayım ya. Çakı lazım oluyor bazen.
Gözlüğü kullanalım. Bunu
Ee, hacı sen cro- crossbow istiyordun ya.
efendim.
Crossbow'u e, kaça kaç verirsin crossbow?
<laughs>
<laughs> Gel anlaşalım. Cro- Crossbow'u kaça okuturuz?
Ee, bilmiyorum. Bana mı satacaksın?
Ya sen bir rakam söyle. Hani sence crossbow ne kadar eder? Onu söyle, ben ona göre diyeceğim ki alcın al senin olsun diyeceğim yani.
Para eder o herhalde ya.
Ha. Kullanacaksın mı bak? Boşuna bana yoksa şey yaptırma.
Ya sen
Yoksa nakite çeviririm bakarım yani.
kaç para ediyor?
üç yüz lira ediyor ya.
Abi üç yüz bir şey değil. Bana ver kullanayım. <laughs> Yani
Kullanacaksın mı? Yoksa üç yüze üç tane ekmek alıyorsun yani, biliyorsun yani.
kullanırım. Oğlum ben sana ekmek alırım. <laughs> üç yüzlük.
<laughs> Tamam tamam.
Ben sana üç yüzlük ekmek alayım şimdi.
Tamam, crossbow'u vereceğim sana. Ben başka satabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, güzel. Onları asma kilit.
Evet. Ee, burada neler alabiliriz?
That thing registered? <laughs> Kidding. Nobody cares.
Şunu da sattığımı varsayıyorum. Holster'da bir şeyim kalmadı. Crossbow'u sana vereceğim. Üstüm başım para etmiyor zaten. Ee, tornavidaları öbür adama satacağız galiba. Bu herif para vermedi.
Okey. Bununla işim bitti gibi.
Ben ekmek alıyorum dört tane.
Dört tane ekmek alıyorsun. Bana da mı alıyorsun?
<laughs> Sana da alıyorum ekmek.
Oğlum. Üstümü başımı sattım ya, herif hızlandı. Hayvan gibi koşabiliyorum şu anda.
Sana iki, iki ekmeğe bir crossbow <laughs> alacağım ben.
Tamam tamam. İki ekmeğe bir crossbow. Anlaştık.
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
Welcome welcome. Oğlum yere biri telefon atmış. Telefonu aldım satarım diye.
O telefonu ben bıraktım oraya, satılmıyor.
Nasıl satılmıyor ya? Bak bu küçük küreği de mi sen al- attın?
Küçük küreği ben atmadım. O orada bir şey daha var mesela. Nylon line diye.
Abi adam
Let's see what you have.
Ne bu yani?
adam küçük kürek bıraktı. kırk papel ediyor. Ben de satıyorum. Alayını satacağım ya.
Bir sat. Ben bir içecek bir şeyler alayım şuradan.
Bakıyorum kilitli bilmem neydi. Oydu buydu şuydu. Alayını satacağım.
Su aldım bayağı.
Motorcu ceketini de pantolonumu da satıyorum ya. Bayağı bir şey sattım hacı. Bakıyorum. Hah, kaskı da satayım.
Abi safety pin box bu mesela nereye satılıyor? Yani
Safety Pin Max para etmedi değil mi? Sende de para etmedi. Sıfır görünüyor.
etmedi. Ya bende mum var mesela. Mum iki, iki dolar ediyor ya.
Pin Box'ları satmayacağım. Ee, Picklock'ta lazım olur diye şu an için. Ee, dursun.
Nylon line diye bir şey var. Onda para etmiyorsa da verdim gitti. Bende ne kadar para var şu anda?
Okey.
bin dokuz yüz var.
Ne yaptın lan? Harcadın mı? iki bin küsür vardı.
Ee, ekmek aldım işte. Ekmek aldım, su aldım.
Ek, ek, ekmek aldın, su aldın, para mı bitti?
Aynen.
Ay.
Ee, benim taktiksel kazak taktiksel kazak buluruz ya bir tane. Onu giyerim.
Taktiksel kazak buluruz ya. Taktiksel kazan nedir ki yani? Ee, ben ayakkabıyı da satmayı düşünüyorum.
<laughs>
Satıyorum. Sattım. Şu an yanına baktığımda yarı çıplak birini göreceksin. Korkma.
Ee, bakayım dur. Ne yapıyorsun lan?
Ben sana şey vereyim ya. Dur. Kimse yokken vereceğim burada. <laughs> Falan diye böyle.
<laughs>
Ee, hemen taba bas. Yerden al onu. Hemen al.
Ee, tamam. Şunu bıraktım.
Okey.
Şunu aldım. Tamam.
Tamam.
Ben de ekmeklerini vereyim mi?
Güzel. Ekmek at da hadi. Ekmek at da görelim hadi. Düştüğümüz duruma bak ya.
<laughs> Bir de fish hook pack var.
Ekmekle silah takas ettik biraz önce ya. Ekmekle silah takas.
Ben ben şimdi buna ok yaparım dışarıda kullanırım.
Ha. Tamam neyse, trade'e geliyorum. Ben biraz üst, üstüme ben şeyden gidip alacağım ya.
Here's what I've got.
Ben biraz parayı buldum.
Make sure to stop by.
Ee, o yüzden Armorcu'dan almayı düşünüyorum bir şeyler.
Ee, ben ayakkabı almak istiyorum da ayakkabı da buluruz da ne bileyim ya. beş yüz lira ayakkabıyı harcamak istemiyorum.
Oğlum Armor ne taraftaydı? Ben şu an rastgele koşuyorum.
Girişe girişe doğru girişe doğru git.
Ha tamam.
Bu ayakkabılar benim çok canımı yakıyor.
Şuna bak, çorapla koşuyorum ya şu an.
What's up?
Ayakkabıya da vermek istemiyorum beş yüz falan ya.
Evet, Armorcu'ya geldim. Ee, Clothings kısmından biraz kıyafet bakacağım.
Bir tane bot alacağız ya artık, ne yapalım.
Taktiksel askeri pantolon mu alsam? altı yüz liraymış. Çok pahalı değil. Al, aldım. Sepete attım bir tane askeri şey. Onun haricinde başka neyim var? Üstüme de bakayım. Evet, tişörtümsü bir şey alacağım.
Başka neler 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 yapabiliriz ki?
All right.
Şunu da atayım.
Let's do this.
Tamam, güzel bir takım elbise modunda aldım bir şeyler. Askeri bot alacağım. bin iki yüz lira ama alacağım ya. Aldım. Başka ne alabilirim? Ee, eldivenim var. Yüz maskesi falan var. Armor'u Haydar'dan aldım zaten. Ee, okey gibiyiz.
Çikolata aldım iki tane.
Chocolate diyorsun.
<laughs> İşe yarıyor çikolata.
Evet.
All right.
Beyzbol sopası alayım mı dört yüz kırka?
Let's do this.
Beyzbol sopası.
<laughs> Gerçi gerek yok öyle şeylere para harcamaya, buluruz.
Şunu da alacağım. Bulabiliriz aynen.
Başka ne var ki alabileceğim ya? Hmm, bu tarz değil de.
Ben şimdilik bunları giysem okey gibiyim.
Onları da buluruz dedik.
Sanki. Yani silahlar çok pahalı. Hani şuradan bir ufaktan da göstereyim. Ee, bin altı yüz papel. Alsam mı bir tane Glock ya?
bin altı yüze Glock alabilir miyim? Alabilirim gibi. Glock, oha.
All right, let's do
Ee,
Hmm, ne oldu?
this.
abi mermiler çok pahalı be.
Ben şu üstümdekini... Ha, kendi iyileşiyor. Bot aldım ya.
Bir tane Glock, bir tane şarjör, bir tane de mermi alsam çılgın para etti burası.
İyileşiyor.
Neyse. Yapacak bir şey yok. O kadar koştuk, dolandık.
Sen misin?
Ha, bu benim. Nasıl, güzel oldun mu?
Kıyafet? Kıyafet almışsın güzel güzel.
Ee, yakışıklı oldum artık ya. Şimdi şu silahın bir e, ş- mermisini dolduralım artık. Oğlum sen bayağı yaşlanmışsın. A- a- aksakallı dede gibi görünüyorsun.
Yaşlanmış mıyım? Ee, benim adamın sakalları çıkmış da beyaz gibi sakalları gerçekten.
Evet evet evet. <laughs> Niye öyle oldu acaba?
İlginç.
Değişik. Neyse şu ammo box'ı bir boşaltalım.
Burada e, burada kıyafetlerde bak şey var.
Heh.
Kamuflajlı kıyafet. üç bin üç yüze.
üç bin üç yüzü bulursam alacağım hacı o zaman. Ya, o zaman geldiğinde bul yapacağım yani o işi.
Güzel yani.
Ben şu an kendimi güzel hissettim ama silahım tabii işte ne kadar güzel olur bilmiyorum.
Ee, ben de bende bin papel var.
Okey, şarjöre de taktım abi. Oh mis. Artık silahım var. Artık silahımız var.
Ee, buradaki kıyafetler gerçekten güzel.
Güzel ama pahalı. Evet, ee, gençler.
Ee, ben bir tane şarjör mü alsam?
Valla silahım varsa şarjör kesinlikle al. Ben direkt mesela silah aldım, şarjörünü aldım, mermiyi aldım, paket yani. Arka arkaya sıkabilirim şu anda. O açıdan iyi oldu.
Şarjörler neredeydi?
Hatta çok paramız olsa birkaç tane şarjör alıp doldurup hazırda bekletmek en garantisi. Neyse işte trade mantığı bu şekilde. Ee, bizim arkadaş susamış. Gidip birazdan da su alırız. Ee, güzel. Bugün lootladığımız şeyleri güzel sattık. Bir şeye benzedi en azından adam. Ee, şimdilik videom bu kadar. Ee, önümüzdeki videoya şey yapabiliriz bence diye düşünüyorum. Ee, şu envanter, el işçiliği, metabolizma, ıvır zıvır kısmının ne işe yaradığını inceleyebiliriz. Çünkü bu oyun düz P U B G gibi değil. Hani, e, yediğin içtiğin şey Ee, işe yaradı mı? Hazmettin mi? Ee, zehirlendin mi? Gibi çok detayı var.
<laughs> Aynen, portakal yiyen öldü mü <laughs> falan.
<laughs> Portakal yiyen öldü mü? Ya bunların hepsini konuşmamız lazım. Yoksa hani böyle oraya gideyim çatışayım bana bir şey olmaz kısmı çok işe yaramıyor. Ee, ölümden çok döndük yani şu kıyafetleri almak için. Ee, bayağı canımdan oluyordum yani. Şimdilik bu kadar.